Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolektifimizin enerjisi sizlerin buradaki izleme, yorumlama ve beğenme oranlarınıza göre değişiyor. Kolektifi büyütmek sizin pozitif enerjinize bağlı. Bunu unutmayın. Evet, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ve tüm kadınlarımızın gününü kutluyorum. Arkadaşlar, dünyanın yaşanılır olmasının en büyük sebebi kadınlarımız. Çünkü kadınlarımız sevgiyi aşılayan en büyük varlıklardır. Bunu unutmayalım. Bu sevgiyi çoğaltmak onların elinde. Bunun dışında dünyayı güzelleştiren de yine kadınlarımız. Onların sayesinde bizler biraz daha maneviyata yükseliyoruz. Çünkü Allah dişil enerjiyi sevgi ve şefkat için yaratmış. Bunu da buradan söylemek gerekir. Onların değerini bilelim. Onlara özen gösterelim. Evet, o zaman şimdi açılımımıza başlıyoruz. Niyetimizi zamansız zamana alalım. Adım atmalarının önündeki engel neymiş? Bunu görmek istiyorum bugün. Adım atmalarının önündeki engel. Evet, soruyorum. Öncelikle enerjisi tıkayan şeyi görmemiz lazım tabii ki. Bu adım atmasını engelliyordur. Kolektifin aklındaki kişi, kolektife adım atmanı engelleyen neler var? Bunu bize paylaşmanı diliyoruz. Burada birincisi, üçüncü kişilerin yarattığı bir durumdan bahsetti bize. Bunu şundan almak istiyorum. Evet, cadı tarotumla bakalım. Burada üçüncü kişilerin yarattığı kıskançlık etkisinden bahsetti. Bu birinci versiyon. Ve kendi iş hayatı içerisinde ya da evlilik hayatı içerisinde, yani somut hayatı içerisindeki üçüncü kişi etmenlerinin onun üzerindeki etkisinden bahsetti. Bu engel dedi birincisi. Ben seni çok düşünüyorum. Çok fazla irdeliyorum, araştırıyorum. Ya da üçüncü kişi bu konuda onun üzerine çok fazla gidiyor. Çok fazla baskılıyor. Çok fazla araştırıyor. Acaba hayatında birileri mi var gibi sürecinde. Bu birinci versiyon. İkinci versiyonda da bu sizin hayatınızda kimse kimin olup olmadığını bilmiyor. Bir kıskançlık gidiyor. Sizi topluluk arasında, arkadaşlarınız arasında görüyor olabilir.
Sosyal medya paylaşımlarınızdan bir şeyler çıkarıyor olabilir. Bundan emin olmadığı için araştırıyor, soruşturuyor ya da merak ediyor. Araştırıp soruşturamıyordur. Merak ediyordur ve kıskançlık yaratıyor. Şu an için göremediğinden kaynaklı burada engel olarak ortada duruyor. Şimdi burada güç kazanması lazım. Öncelikle bu. Bu arkadaşımız buna kararlı bir noktada adım atabilmesi için, sizinle karşılıklı oturup görüşme isteğini gerçekleştirebilmesi için güçlü bir tavır sergilemesi lazım. İşte o yüzden de önce ön araştırmalarını yapmaya başlamış. Diğer versiyonda engellerden biri de şu. Gerçekten seninle evet evlenmek istiyorum. Buna kararlıyım mesela. Seninle birlikte olmaya çok kararlıyım. Evet, bunları sana aktarmak da istiyorum çok fazla. Ama çok kıskançlık enerjim var. Yani bu bize tehlikeli gelir. Yani ben çok kıskanıyorum ve bu güçlü bir kıskançlık etkisi bende engel olarak duruyor. Yani geçmişte gerçekten kıskançlık yüzünden büyük etkiler almış olabilirsiniz. Sizi çok yaralamış olabilir bu yüzden. Olur olmadık şekilde tutkuları ağırdır. Bu yüzden bunu engel olarak görüyor kendisine ve adım atmayı şu anda erteliyor olabilir. Aslında çok istiyor mu? Tabii ki istiyor. Gelmeyi, görmeyi, konuşmayı, duygularını aktarmayı çok istiyor. Burada öyle de şu anda beklediği bir süreç. İnceliyor, inceliyor, inceliyor. Bakalım hayatınızda biri var mı? Ufacık bir şey olsa belki de patlak verecek. Üzerine atacağım. Eyleme geçmek. Sabır, bakın sabra geçiyor hemen. Çünkü sabra geçmesinin sebebi kıskanç ve öfkeli olması. Bu arkadaşın gerçekten 3. çakra tıkalı, bazı bu yüzden stres yaratıyor. Çok fazla mide ağrılarına bile sebep oluyordur. Ya da mide etrafında bazı yerlerde ağrılar olabiliyordur. Kontrolde tutamadığı bir öfkesi vardır bu arkadaşın. Bu yüzden sabrediyor. Bunu engel olarak enerjisi koymuş önüne. Peki, anladık. Arkadaş biraz tutkusal olduğunu söyledi bize. Başka engelleri görelim. Yani kıskançlığı engel. Başka? Aranızdaki uzaklık bu noktada engel görünüyor.
Bakın arada bir uzaklaşma yaşanmış. Ayrılık yaşandı yani. Birçoğunuz ayrı yani sonuçta. Küs ayrı, dargın, birbirine sırtını dönmüş vaziyettesiniz. Diyor ki aniden bazı olaylar gelişti ve bu şekilde engeller girdi araya aniden. Nedir bu sıra bu aniden gelişen olaylar? Bakalım. Evet, adalet duygusu. Birincisi bu. Çok fazla size karşı adaletsizlik yaptığının farkında. Bunu ailesinden kaynaklı yapmış. Ya da kendi eşi vardır, ondan dolayı yapmış. Ve geri çekilmiş, aranızda bir uzaklık yaratmış. Bu da aniden gelişmiş bir şey. Ya da ailesi ona bir anda belki bir noktaya gidiyordunuz, bir anda bir şeyler söyledi ve hemen sizden uzaklaştı. Size bize bir şeyler söylememiş olabilir, odağa kaçmış ve umudunu yitirmiş, bir anda sizden uzaklaşmış olabilir. Ani gelişen olaylar. İşte şimdi tekrardan bu durumu düzeltmesi için ortadaki aile engelini kaldırması gerekiyor ya. Şu anda engel. Ya da eş engeli. Ya da burada aile gibi gördüğü kişiler de olabilir. Adaletsizlik yaptığının farkında gerçekten ve masum bir başlangıcı yapabilmesi için kararlı mı? Kararlı. Evet, kararlı aslında ama hala burada halledemediği sorun aile sorunu. Hala üçüncü bir durum da sizinle aile olmak noktasında birilerini ya da kendisini ikna edememiş daha. Evet, buna aslında umudu var. Kaybetmek de istemiyor. İşte bu yüzden de geçmişte çok fazla güvensizlik yaratmış size karşı. Ama şimdi diyor ki bu engeli kaldırmam lazım. Öncelikle bu odağa geçmem lazım. Ondan sonra adım atmam lazım dedi. Şu an engel olarak gördüğü şey kiminde çocuklardan dolayı uzaklaşılmış. Arkadaşlar acı çekilen bir süreç var şu anda bundan dolayı. Bir çocuk yüzünden arada uzaklaşma yaşanmış olabilir. Kalpler ya da size hata yapmış olabilir. Sizin çocuğunuzu istememiştir, sizden çocuk istemiştir. Ya da bir başka çocuğun etkisiyle arada bazı nasıl diyeyim negatif enerjiler çıkmıştır ve bu yüzden de uzaklaşma yaşanmıştır. Kalple beyin arasında bir uyumsuzluk var. Sıkışıp kalmış bir enerji var. Bu yüzden adım atamıyor. Aradaki engel bu. Bazılarına. Çok haksızlık yaptım diyor bu çocuk yüzünden. Kalbim sıkışık, çok acı çekiyorum. Bu yüzden şu anda adım atamıyorum dedi. Hadi bakalım. Bu çocuğu da merak ettim. Üstüne bir tane bakmak istiyorum. Daha önce çıkıyordu biliyorsunuz.
Burada öfkeli biraz arkadaş. Bunu halletmek istiyor mu? İstiyor. Bana ama çocuğu açıklamasını yapmadı. İşte şu an acaba şimdi burada yaptığı haksızlıklar var. Takip enerjisi var bu arada sizi. Onu da söyleyeyim. Arkanızdan işler çevirmiş burada. O yüzden haksızlık yaptığını düşünüyorum. Devam edelim bakalım. Aradaki engel olarak gördüğü şeyler neymiş? Kararlı olamamak. Buraya bakın, kararlı olamamak dedik. Hemen kılıçları verdi. İkilem yani burası. Çünkü çok dağılmış. Belki parasal noktada, maddiyatta veya kariyer anlamında kendini çok kötü hissettiği bir süreçte şu anda. Zorlu enerjiler içerisinde. O yüzden sağlam bir karar veremiyor arkadaş. Siz o kadar iyi, ılıman bir enerji içerisindesiniz ki onun da sağlam şekilde durması lazım burada. Bunu anlamış. İkilem var. İşte ikilemi kılıç gibi bu kitabı yazmalı. Artık kararlı bir şekilde durmalı. Eli kolu bağlıymış hanımefendinin ya da beyefendinin. Bu bağlılık gerçekten zihinde bağlılık. Sürekli kılıç enerjisi veriyor bana. Mantığı çok fazla çalışıyor. Duygularını çalıştıracağı yerde mantığını sürekli çalıştıran birisi var. Bu engel ona. Dağılmış, evet, bereketi gitmiş. Sanki şu an negatif süreçten geçiyor. Engel görüyor bunları. Tutkusal bir durum var. Güven yok kendine. Onu da söyleyeyim. Ve diyor ki sen benim için bir şans. Bunu biliyor aslında. Sizi çok beğeniyor. Hem güzel hem yakışıklısınız. Hem duruşunuzu hem iyi oluşunuzu, iyilik enerjisi var sizde. Bunun farkında mı? Farkında aslında, biliyorum dedi. Seni de seviyorum dedi ama ne yazık ki işte burada zihnini bağlayan bir dağılmışlık hissi, bu maddi bir dağılmışlık olabilir. Kariyer ya da iş hayatı ya da parasal noktasında ise. Bundan dolayı bunun üzerine bir kart atacağım da buradan. Evet, kendini en iyi versiyonuna getirmeye çalışıyor herhalde. Kendini en iyi versiyonuna, yani iyi bir baba, iyi bir eş, iyi bir dost, iyi bir sorumluluk sahibi birisi gibi gibi. Her anlamda o enerjiye getirmeye çalışıyor. Burada kendine güvenemeyen biri var. Ve o yüzden sizin de sırtınızı dönmüş olmanız onda ikilem yaratıyor. Aynen. Acı çok fazla arkadaşlar. Bu acı onu durduruyor. Evet, bu acı onu durduruyor. Gördüğüm kadarıyla. Olmaz. Bu kendi yarattığı şeyler. Buradaki engeller kendi engelleri.
Ya dedim ya, büyük bir haksızlık yaratmış çocuk meselesi yüzünden geçmişte. Ya kıskançlık yaratmış, onunla ilgili bir etki, çok büyük etki oluşmuş. Ya da ailenin ya da etrafındaki insanların dedikodularıyla hareket etmiş, aniden bir uzaklaşma yaşanmış. Yani burada bir açıklama bile yapılmamış süreçler var. Onu söylüyorum. Burada adaletsizlik var arkadaşlar. Tamamen acı çektiği bu süreç burası. Biliyor yani her şeyi. Ermiş diyor burası çünkü. Sağlam gelmesi lazım. Bunun da farkında. Diyor ki uyum ve ahengi daha yaratıcı bir şekilde göstermem lazım. Evet. Kutlama için gereken ne varsa. Bakın biraz önce dedim ya, aral enerjisi. Dört dörtlük olmak istiyor. Yani geldiğinde artık değişken olsun istemiyor. Sizi kötü duruma sokmak istemiyor. Burada sizinle uyumu arasındaki bu farkı artık belirlemek istiyor. Eskiden kendisini çok kötü hissettiğinden ya da frekansı düşük olduğundan hep sizin aşağınızda gördü. Size ulaşamayacağı noktasında, sizin onu terk edeceğiniz noktasında düşündü. Şimdi bu uyumu görmesi ve bu uyumla birlikte hareket etmesi lazım. Bunu yapabildiği oranda gelecektir, adım atacaktır diyor burası. Daha yaratıcı bir etkiyle. Kutlama dedi üçlü bir zaman dengeye gelmesi kutla üçlü bir zamanda. Yani Mart ayı demek ki onu dengeye sokacak. Ki bu Mart ayı retro dönemi başladı biliyorsunuz. Ve bu retro dönemde dengeye gelecek birisi. Bu denge kadersel bir süreç arkadaşlar. Birçoğunuzda ve aranızdaki uyum o kadar güzel ki kadersel bir uyum var aslında. İşte o yüzden bu süreçler geçiyor. Engel de bu. Kaderin şu anda engel olduğu bir dönemdesiniz. Ne diyeyim? Ama üçlü zamanda bu denge oluşuyor. Yani Mart ayı diyelim biz. Mart ayında dengeye gelen bir aklımızda kişi var. Risk gördüğü şeyler var arkadaşlar ama öncelikle önündeki kara bulutları dağıtmak. Sadakat noktasında çok fazla sadakatsizlik yaptı ya. Şimdi bu arkadaş ya gitti aldattı, ya gitti verdiği sözü tutmadı, ya da kendine güvenemedi, cesaret edemedi, açıklamasız, hiçbir şeysiz çekti gitti. İşte burada şimdi diyor ki zar atmak gibi bir şey gelmek. Tamam, yönümü sana çevirdim ama hala kara bulutlar var ve onları dağıtmam lazım. Bu sadakati göstermem lazım. Öncelikle buna inandırmam lazım. Burada sadakatsizlik yaptığı bir süreç dengeyi bozmuş. Yön olarak Evet, yönü size ama aldığı kararlar geçmişte çok fazla yanlışmış. Onun bunun dedikodusuyla, lafıyla hareket etmiş. Ve kara bulutlar kendini göstermiş. Şimdi diyor ki elimin kolumun bağlarını bu dengeyle açacağım. Evet, biraz önce söyledi ya, üçlü zamanda denge dedi. Bu üçlü zamandaki denge ya her şeyden özgürleşerek, mesela işi kötüdür, burayı bahane ediyordur, başka bir işe geçecektir. Ya da kariyeriyle ilgili bir süreçte gerçekten kötü zamanlar geçiriyordur. Burada kendini özgürleştirecektir. Ya da evlidir, buradan kendini özgürleştirecektir. Ya da ailesiyle ilgili bir durumdan özgürleşecektir gibi. Yani her türlü her şeyden özgürleşmekten bahsetti ve bu yönü kendine bu şekilde tayin etmiş. Arkadaş ailesiyle ilgili ya da aile olmakla ilgili aldığı kararları, eski kararları değiştiriyor. Hani ben aile olamam, ben bu sorumluluğu alamam, işte nasıl evleneyim, nasıl mutlu olayım gibi gibi kafasında negatif süreçler vardıysa geçmişte, bu yüzden korkup kaçtıysa, şimdi bunların yanlış karar olduğunu farkında. Burada kendini bıçakladığının farkında. O yüzden mutluluğa odaklanıp her şeyden soyutlanmak ve sizinle tekrar baştan bir aile olma noktasına gitmek istiyor. Büyük bir dönüşüm, ölüm dedi. 13'lü bir zaman burada ölümü verdi. Ölüm yeni bir başlangıca size adım attıracakmış. Engel olarak gördüğü şeylerin çoğu bunlar arkadaşlar. Bir de buradan almak istiyorum. Bu arkadaş bu Mart ayında herhalde halledecek her şeyi. Mart ayında birçok kişiye bu noktada sağlam adımlar gelebilir. Ödün vermemiş. Geçmişte şu anda ödün verecek ya. Kurnazlık yapıyor biraz. Burada kasırga, yani fırtınalı bir içi var bunun. Yani kendisi kötü hissediyor. Burada ödün verirsem ne olur acaba? Eskiden hep sizden almış alacağını, kendisi hiçbir şey vermemiş. Kralım ben. Ben aslında egosu yüksek bir adam ya da kadın var burada. Ve diyor ki ben bunları yaptım ama şu anda evet bunların da farkındayım. Çünkü görüyorum ki sen benim için büyük bir şanssın. Evet, ben bunun farkındayım. Şu anda ben senden fazla beklenti içerisine girmiyorum. Seninle sıradan bir yaşam istiyorum. Her şeyi bitirmek istiyorum. Böyle kimse olmadan sadece ikimizin yaşayacağı bir dünya istiyorum gibi bir şey burası. Ve diyor ki bolluğum benim aslında seninle geliyormuş. Seninle birlikte olmak, o dünyada olmak benim için mutluluk enerjisiymiş. Evet, ben bunun için adım atmak istiyorum ve geçmişte tüm ne varsa onlu bir zaman, bakın burada 10, 10, onlu bir zaman artık kaderimizdeki döngüden çıkmamız ve harekete geçmemiz gereken bir süreç. Ben şöyle söyleyeyim, Kadersel döngünüz değişiyor arkadaşlar. Onların istekleri, fikirleri değişiyor. Zaten fazla bir isteğe, fazla bir beklentiye girmek istemiyorlar artık. Çünkü hayatta sizden daha başka ne istesinler ki, değil mi? Mutluluk sizinle. Bunu takip ediyorlar, bunun farkındalar. Sürekli sizi de takip ettiklerini görebiliyoruz. Kasırga, artık özgürlük var. Ya başkalarının iradesi çok fazla düşünülmüş, çok fazla tecrübe edilmiş bir süreç. Onların iradesinden kurtulmak var. Kendi iradesini kullanarak gelmeye çalışıyor. İşte bu korkaklığı bir cesarete getirse hemen etrafındaki insanları ya da durumları çok fazla takmayacaktır. Bu durum en büyük önem arz eden şey sizin hayatınızda ne olup bittiğini bilmemesi. Evet. Sizin hayatınız hakkında ne olup bittiğini gerçekten anlayamıyor herhalde ya da haber alamıyor. İçinizde kaynayan özlemi, şefkati göremiyor. Siz o kadar soğuk görünüyorsunuz ki demek ki bu da iyi bir şey. Öyle davranın arkadaşlar. Bu retro dönemindeyiz zaten. Mart ayı süreci biraz ağır. Ay tutulmaları, dolunaylar, retro birçok şey var. Onlar da bu geçmişin ödün vermedikleri süreçlerini artık ödün vererek yapmak istiyorlar. Engel işte bunlar. Şu anda peki bu engeli bu hafta aşacak mı diye soralım önümüzdeki hafta içi. Mart ayı sonuçta. Mart ayı genelinde sormak isterim ama her gün açtığımız için hep bu şekilde soruyorum. Peki engelleri aşıp bu adımı sağlam bir şekilde atacak mısın önümüzdeki hafta? Kolektife karşı. Kolektifin benzeri yok. Ben size dedim, benzeriniz yok arkadaşlar. Kimi nerede aradıysa, başka arayışlar içerisine girdiyse ki girmişlerdir. Ve acılar çekilmiş, orada bulamamış istediği şeyi ve yürek acısı şu anda baş gösteriyor. Ortada bir aşk var. Bakın, ortada bir aşk var. Size yaptıkları gerçekten yenilir yutulur gibi değil. Ortada bırakmak, haksızlık yapmış. Bu aşkı terk etmek. Gerçekten bu aşkı terk etmiş. Sevildiği yerden gitmiş. Şimdi o arayışlarda artık geri dönmesi gerekiyor. Haksızlık yaptığının da farkında olduğu için geri dönmek biraz eskisi gibi kolay değil tabii.
Gelecek mi? Gelecek. Somut bir başlangıç. Çünkü ayrılık acısı fazla burada. Çok fazla. Yalnızlık hissettiği bir süreç ağır gelecektir. Bu Mart ayı belki. Ve diyor ki yarın dememesi lazım artık. Bir an önce adım atması gerektiğinin farkına varacak. Erteleyip durmayacak. Ve bunun için mücadele edecek mi? Edecek. Aşk var ortada ve bu aşkın parlaklığı her yerde görülüyor. Diyor ki bu parlaklığa doğru gitmek boynumun borcu. Evet. Mücadelesi yoğun. Bir iletişim diyor burası. Bu bir hafta dedi. İnşallah bir haftalık süreçte bu iletişim gelecek. Üçlü zamanda kutlamalıyız. Biz bu bir haftayı sorduk ama Mart ayı da üçlü bir zaman. Bu kutlamalar Mart ayı içerisinde olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Somut başlangıçlara doğru gidiyorsunuz. Umarım bu yarın olur, bugün olur. Daha iyi olur tabii. Biz bu bir haftayı beklemeyelim. Hemen gelsin diyelim. Alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.